Unit one. Favourite Classes.
En sevilen dersler. Birine en sevdiği dersi sorduğumuzda
What is your favorite class?
yani en sevdiğin ders nedir kalıbını kullanırız.
Repeat the English sentences, please.
İngilizce cümleleri tekrarlayın lütfen.
What's your favorite class?
En sevdiğin ders nedir?
My favorite class is science.
En sevdiğim ders fendir.
Veya
What's your favorite class?
en sevdiğin ders nedir?
I like science.
Ben fenden hoşlanırım.
Birine bir dersten hoşlanıp hoşlanmadığını sorduğumuzda ise
Do you like?
hoşlanır mısın?
Do you enjoy?
Keyif alır mısın?
Do you love?
Sever misin? Kalıplarını kullanırız.
Repeat the English sentences, please.
İngilizce cümleleri tekrarlayın lütfen.
Do you like maths?
Sen matematikten hoşlanır mısın?
Yes, I like it.
Evet, ben ondan hoşlanırım.
Veya
Do you like maths?
Sen matematikten hoşlanır mısın?
No, I don't like it.
Hayır, ben ondan hoşlanmam.
Do you enjoy science?
Sen fenden keyif alır mısın?
No, not much. History is my favorite.
Hayır, çok değil. Tarih benim en sevdiğimdir.
Do you love art?
Sen resim sever misin?
No, I hate it.
Hayır, ben ondan nefret ederim.
w w w dot fanienglish dot com.
Başka birinin bir dersten hoşlanıp hoşlanmadığını ise
Does he like, enjoy, love?
veya
Does she like, enjoy, love?
kalıplarıyla sorabiliriz.
Repeat the English sentences, please.
İngilizce cümleleri tekrarlayın lütfen.
Does he like geography?
O coğrafyadan hoşlanır mı?
Yes, he likes it.
Evet, o ondan hoşlanır.
Veya
Does he like geography?
O coğrafyadan hoşlanır mı?
No, he doesn't like it.
Hayır, o ondan hoşlanmaz.
Does Hilal enjoy P E?
Hilal beden eğitiminden keyif alır mı?
Yes, she loves it.
Evet, o onu sever.
Does Meral enjoy P E?
Meral beden eğitiminden keyif alır mı?
No. She hates it.
Hayır, o ondan nefret eder.
Does your cousin love English?
Senin kuzenin İngilizceyi sever mi?
Yes, he does.
Evet, sever.